Hepimizin günlük hayatında kullandığı, ofiste masamızın üzerinde duran, evimizin duvarında asılı olan veya telefonlarımızdan açıp baktığımız takvimi gözümüzün önüne getirelim. Öyle bir güç düşünün ki takvimde kendi isteğine göre düzenlemeler yapıp doğduğu ay olan Temmuz'a kendi adından türetilen July ismini versin. İşte bu güç dünyanın en büyük imparatorluğunu yönetmiş olan büyük diktatör Gaius Julius Caesar'dı. Avrupa tarihinin en etkili liderlerinden biri olarak kabul edilen Jül Sezar, askeri bir deha olmanın yanında üst düzeyde bir hitabet yeteneğine sahipti. Sezar aynı zamanda da başarılı bir politikacıydı. Politika kavramına daha derinden bakacak olursak, karşı tarafın duygularını okşamak anlamına gelen polite kelimesiyle ilişkilidir. Bu nedenle karşısındaki kitleyi etkileyen kişiye iyi politikacı deriz. Günümüzde de en iyi politikacılar ve liderler her zaman en iyi konuşma yapan ve karşısındaki topluluğu etkileyebilen insanlardır. Bu yeteneğe sahip olanlar ellerindeki en büyük güç olan sözlerin gücünü kullanıp büyük kitlelere hitap ediyorlar ve onları istedikleri her yöne hareket ettirebiliyorlar. Sezar'ın da küçük yaşlardan beri en büyük hayali muhteşem bir hitabet yeteneğine sahip olup kitleleri peşinden sürüklemekti. Çabasını bu yönde harcadı ve kendisini bu yönde geliştirdi. Bunun sonucunda güçlü bir hitap etme yeteneğine sahip oldu ve Sezar artık usta bir konuşmacıydı. Bu yeteneği onu dönemin en büyük politikacısı haline getirdi. Sezar'ın Roma Cumhuriyeti'ni Roma İmparatorluğu'na dönüştürmesinde bu yeteneği kritik bir rol oynadı. Şimdi önce Roma'dan kaçan Sezar'ın sonra nasıl geri dönüp Roma ve dünya tarihinin en büyük liderlerinden biri olduğunun hikayesini inceleyeceğiz. Genç Sezar'ın çok neşeli ve canlı bir mizacı vardı. Konuşmayı, etrafını gözlemlemeyi çok seviyordu. Onun bu hallerini gören aristokratlar bir ordu komutanı ya da devlet adamı gibi büyük bir kişi olamayacak kadar güçsüz, hırsı olmayan ve sadece zevkine düşkün olduğunu düşünüyorlardı. Ama o zaman Roma'nın başında olan büyük diktatör Silla'nın görüşü onlardan çok farklıydı. Sezar konuşmalarıyla ve davranışlarıyla Silla'nın dikkatini çoktan çekmişti bile. Silla, onun zevk ve neşe düşkünlüğünün altında çok cesur bir ruhunun olduğunu ve gelecekte Sezar'ı karşısında büyük bir tehdit olarak görebileceğini düşünüyordu. İyi bir konuşmacı olma isteğiyle yanıp tutuşan Sezar zaman geçtikçe kendini daha da çok geliştiriyordu. O zaman da hiçbir politikacının sahip olmadığı türden entelektüel araştırmalar yaparak kendisini eğitmiş, Yunanlı tarihçilerin eserlerini okumuş, güzel konuşma ve yazma dersleri de almıştı. Yani Sezar içinde bulunduğu zamanı en verimli şekilde değerlendirerek sürekli öğreniyordu. Eğitimsiz kalan bilgi kazanamaz. Bilgisiz kalan güven kazanamaz. Güvensiz kalan zafer kazanamaz diyordu Sezar. Kendi sözünde söylediği gibi Sezar farklı alanlarda sürekli eğitimler alıyordu ve yeni bilgiler öğreniyordu. Sezar'ın yaptığı bu davranış gelecekte bütün hayatını etkileyecekti. Çünkü bugününü değiştirmeyenin yarınının da asla değişmeyeceğini Sezar çok iyi biliyordu.
Bu nedenle geleceğini değiştirmek için bugününü en verimli şekilde kullanmaya çalışıyordu. Sezar'ın kendisine yaptığı bu yatırımın onun hitap etme konusunda ustalaşmasına büyük yardımı oluyordu. Silla'nın emirlerine boyun eğmeyi reddeden Sezar ona karşı bir tavır izliyordu. Hatta Silla'nın diktatörlük göreviyle alay ederek Silla politikanın ABC'sini bilmiyor diyordu. Bu yaşananların sonucunda Silla onu değişmez ve gerçek bir düşman olarak görünce Sezar'ın Roma'dan kaçmak dışında başka bir şansı kalmamıştı. Silla, Sezar'ın kellesini getiren kişiye büyük ödül vereceğini söylediği için Sezar insanlar tarafından aranıyordu. Fakat bunu bilen Sezar da sürekli kaçıyordu. Kimi zaman yakalansa bile insanları konuşarak ikna ediyor ve bu sayede her seferinde canını kurtarıyordu. Sezar bir süre sonra orduya katıldı. Bu sırada korsanlar Sezar'ın da bulunduğu gemiyi ele geçirdiler. Ve Sezar'ın asil duruşundan önemli biri olduğunu anlayıp fidye için Sezar'ı esir aldılar. O durumdayken bile önce korsanları şaşkına uğratacak, sonra hayranlık duymalarını sağlayacak kadar rahat ve soğukkanlıydı. Hatta onların üzerinde üstünlük bile kurmuştu. Öyle bir hitabet yeteneğine sahipti ki uyumak istediğinde eğer onu rahatsız eden bir gürültü yapılıyorsa onlara sessiz olmalarını emrediyordu. Korsanların güvertedeki oyunlarında ve eğlencelerinde onlara katılıyor, sanki onların lideriymiş gibi her şeyi yönetiyordu. Sezar bir gün fidye için korsanlara ne istediklerini sordu. Korsanlar 20 sikke istediklerini söylediler. Bu o dönem için çok fazla paraydı. Fakat Sezar bu isteklerine güldü ve onlara 50 sikke vereceğini söyledi. Sonra yardımcılarına parayı bulmaları için emir vererek onları kıyıya gönderdi. Bir süre sonra Sezar'ın yardımcıları fidye parasıyla geri geldiler ve Sezar o paraları korsanlara verdi. Sezar'ın özgürlüğü karşısında verilen bu büyük parayı alan korsanlar Sezar'ın ne kadar önemli biri olduğunu anladılar ve Sezar'a eğer gelecekte bizi yakalarsan ne yapacaksın diye sordular. Sezar ise onlara hepinizi çarmıha gereceğim dedi. Parayı alan korsanlar anlaşmalarına bağlı kalarak Sezar'ı bir tekneyle karaya gönderdiler. Sezar hemen en yakındaki limana gitti. İlk iş olarak orada küçük bir donanma oluşturup denize çıktı ve korsanların demir attığı limana doğru yelken açtı. Onlara saldırıp gemilerini ele geçirdi. Verdiği fidye parasını da geri aldı. Sonra bütün mürettebatı esir alıp onları karaya götürdü. Hepsinin boğazlarını kesip bedenlerini kıyı boyunca diktiği çarmıhlara çiviledi. Silla ise bu sırada yavaş yavaş iktidardan çekilmiş ve bir süre sonra da ölmüştü. Silla'nın öldüğünü öğrenen Sezar Roma'ya geri döndü. Sezar Roma'ya varır varmaz foruma gitti. Çünkü hayali forumda konuşma yapmaktı. Konuşmasının gücü ve enerjisi sayesinde büyük bir alkış aldı. Sezar'ın cesur duruşu ve olağanüstü yeteneklerini gören bütün Roma halkı heyecanlanmış ve canlanmıştı. Artık Sezar şehirdeki en popüler ve seçkin kişilerden biriydi. Bu başarısıyla cesaretlenen Sezar aldığı alkışlardan ve her gün gittikçe artan gücünün farkına vardıktan sonra açıkça Lider gibi davranmaya başladı. Böylece cesareti ve enerjisiyle halkı da etkisi altına alan Sezar'ın gücü daha da arttı. Hayalini kurduğu şeyleri elde etmek için bugününden kendisine yatırım yapan Sezar, kendisinden emin bir şekilde adım adım hedefine doğru gitti ve doğru zamanda doğru hamleyi yaparak amacına ulaştı. Peki biz Sezar gibi hayatımızdaki tüm dezavantajları nasıl avantaja dönüştürebiliriz? Bu soruya Sezar'ın yaşamından bazı olaylarla birkaç cevap bulalım. Öncelikle kendimizi tanıyıp kendi değerlerimizin farkına varmalıyız. Bunu yaparken olumlu ve olumsuz yanlarımızın ayrımını iyi yapmalıyız. Bu ayrımı net bir şekilde yaparsak geliştirmemiz veya değiştirmemiz gereken davranışlarımız hakkında doğru eğitimleri alarak sonuca ulaşabiliriz. Tıpkı Sezar'ın amacına ulaşmak ve kendisini geliştirmek için aldığı farklı eğitimler gibi. Doğru eğitimi aldıktan sonra yapılması gereken bir başka noktaysa doğru zamanda doğru hamleyi yapmak. Çünkü her şeyin bir zamanı vardır. İlkokulda, lisede, üniversitede öğrendikleriniz birbirinden farklı gibi görünse de hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bu nedenle içinde bulunduğun zamanda yapman gerekeni ne kadar iyi yaparsan gelecekteki yapacakların için o kadar iyi hazırlık yapmış olursun. Yani Sezar'ın yıllarca kendisini eğitmesi ve sonrasında Silla'nın ölümüyle Roma'ya tekrar dönerek doğru hamleyi yapmasıyla sonucu elde etmesi gibi. Askeri bir deha olan Sezar'ın hangi topraklarda ya da hangi hava koşullarında olursa olsun seferlerindeki başarısının sırrı komuta ettiği askerlerine uyguladığı sıkı ama adil disiplindi. Sezar'ın ordusu bir günde 64 kilometre yol alabiliyordu. Bu mesafe o dönem için inanılmaz bir mesafeydi. Hızlı bir orduya sahip olan Sezar'ın aynı zamanda düşmanlarına karşı kullandığı çok güçlü bir silahı daha vardı. Pratik zekası. Galya şehrinin kuşatması sırasında Sezar mühendislerine sert kayadan bir tünel açtırdı ve şehrin su çektiği kaynağa ulaşıp yönünü değiştirerek kendi ordusunun kullanımına tahsis ettirdi. Sonuç olarak su kaynağı kesilen şehir bir süre sonra teslim olmak zorunda kaldı. Sezar'ın bu hamlesine baktığımızda ulaşmak istediğimiz hedeflere, hayatımızdaki kazanmak istediğimiz savaşlara karşı her zaman güç uygulamak zorunda olmadığımız çok açıktır. Sezar'ın bu pratik zekası öncesinde yaşadığı zorlu hayatında öğrendiği ve tecrübe ettiği bilgilerden kaynaklanıyordu. Bu nedenle bizim de hayatımızın her anında yeni şeyler öğrenmeyi ve onları deneyimlemeyi sürekli hale getirmemiz gerekiyor. Bu davranışın sonucunda zekice kararlar alabilmemizi sağlayan pratik zekamızın gelişmesini sağlayabiliriz. Şimdi de Sezar'ın başka sözü üzerinden hayali olan liderliğe ne kadar önem verdiğine bakalım. Roma'da ikinci adam olmaktansa bir köyde birinci adam olmayı tercih ederim sözüyle liderliğe ne kadar önem verdiğini ve bu konuda hırsının ne kadar büyük olduğunu anlayabiliyoruz. Köyü yönetme yeteneğine sahip olan kişiye ülke yönetimi verilmez demek istiyordu Sezar. Bu nedenle ülke yönetmek için acele etmemeyi, öncelikle kişinin kendisini iyi tanıyıp yeteneğine göre hareket etmesi gerektiğini söylemek istiyordu. Fakat burada Sezar şunu anlatmak istiyordu. Kendinizi tanıyın, yeteneklerinizi bilin ve ona göre hareket edin. Sadece isteyerek bir yere gelmeniz sizi orada kalıcı yapmaz. Tohumdan büyüyerek, tecrübe ederek büyümeniz gerekir. Bunun için asıl büyük amacınıza ulaşmak için öncelikle küçük hedefler belirleyip onlara ulaşarak ilerleyin.
Bu durumu basitçe şöyle düşünebiliriz. Orduda çeşitli rütbeler vardır. En alt rütbede olan kişiye bir anda bütün orduyu komuta etme yetkisini verirseniz ne olurdu? Verilen bu yetki büyük ölçüde orduyu tehlikeye sokardı. İşte Sezar'ın bahsettiği durum da bununla aynı. Öncelikle köyü yönetmeyi öğrenmelisin. Direkt ülkeyi yönetmeyi isteme. Çünkü yeteneklerin henüz bunu yapacak kadar gelişmediğinden hüsranla sonuçlanabilir. Öncelikle yeteneklerine uygun olan yönetimi elinde tutmalısın. Böylece zamanla daha büyük kitleleri yönetmeyi öğrenebilirsin. Tabii ki bu durum amacınıza sadece inandığınızda gerçekleşmeyecek, yaptığınızda gerçekleşecek bir sonuç. Günümüzde birçok insan olmasını istedikleri şeylere sadece inanıyorlar. Onu elde etmek için harekete geçmiyorlar. Bu hareketin yanlış olduğunu bilen Sezar şöyle bir sözle bu durumu gayet net bir şekilde açıklayacaktı. Çoğu zaman insanlar olmasını istedikleri şeye inanırlar. Hepimiz küçük de olsa hayatımızın belli dönemlerinde bunu yapmışızdır. Hedefine ulaşamadığın sürece sadece olmasını istediğin şeye inanmak, kendini kandırmaktan başka nedir ki? Gerçekten amacınıza ulaşmak istiyorsanız ona inanmayın. Harekete geçin. Dikkatlice dinlerseniz etrafınızda birçok insanın hayallerinin gerçekleşmesini ne kadar çok istediğini duyacaksınız. Fakat bu insanların birçoğu hayallerine sadece inanır. Hiçbir şey yapmazlar. Sadece bilgiye sahip olmak önemli değildir. O bilgiyi uygulamanız gerekir ki faydası olsun. Aynı şekilde sadece hayal edip inanmak sonuca ulaştırmaz. Harekete geçmek gerek. Savaştaki önemli olaylar önemsiz sebeplerin sonucunda oluşur. Bu durumu kelebek etkisi gibi düşünebiliriz. Küçücük sandığımız bir olay veya olaylar aslında hayatımızda büyük değişimler oluşturabilir. Bu durum hem olumlu hem de olumsuz iki durum için de geçerlidir. Sezar hayatındaki anlarını kendisini eğiterek geçirdi ve sonuç olarak amacına ulaştı. Okuduğumuz bu söz aynı zamanda her anımızın ne kadar önemli olduğu anlamına da geliyor. Bu nedenle her an tetikte olup ve rehavete kapılmayıp sürekli öğrenerek kendimizi güncel tutmamız gerekiyor. Çünkü hiç beklenmedik bir anda bazı şeyler kötü bir şekilde gitmeye başlayabilir. Kontrolü elden bırakmayıp dikkatimizi her zaman doğru yöne verirsek küçük şeylerin hayatımıza olan olumsuz etkisini yok edebiliriz. Tekrar Sezar'ın hayatına dönecek olursak, birçok senatör Sezar'ın güçlenmesinden ve tüm gücü elinde bulundurmasından korkmaya başlamış, ayrıca yetkilerini kısıtlayıp kuvvetlerini azaltmasından rahatsız olmuştu ve Sezar'a karşı hareket etmeyi kararlaştırmışlardı. Milattan önce 15 Mart 44 yılında bir grup senatör, senatoya gücünü geri vermesini rica eden bir dilekçe taslağını okuması için Sezar'ı foruma çağırdı. Ancak dilekçenin arka planında bir tuzak yatıyordu. Sezar sahte dilekçeyi okumaya başladığı sırada aralarında Sezar'ın evlatlık oğlu olan Brutus'un da bulunduğu bir grup Sezar'ı bıçaklayarak orada öldürdüler. Sezar çok zeki bir lider, iyi bir politikacı olsa da kendisine karşı arkasından iş çeviren senato üyelerini fark edememişti ve bu durum onun ölümüne sebep olmuştu. Hepimiz sen de mi Brütüs sözünü biliyoruz. Sıkça duyduğumuz bu söz sanılanın aksine Sezar'ın ölümünden önce söylediği son sözü değildir. Pek çok tarihçinin söylediği üzere böyle bir bilgi yer almamaktadır. Peki bu Mandela etkisi dediğimiz durum ne zaman ve kim tarafından oluşturuldu?
Mandela etkisi olmayan bir şeye varmış gibi inanmaktır. İsminden de anlaşılacağı gibi Mandela etkisi Nelson Mandela ile ilgilidir. Nelson Mandela 1964 yılının kışında 46 yaşındayken ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı ve insanlar yıllarca onun 1970'lerde öldüğüne inandılar. Fakat Mandela 2013 yılında öldü. Bu nedenle var olmayan bir şeye varmış gibi inanma durumuna Mandela etkisi denir. Başka bir örnek üzerinden de bu etkinin ne olduğuna bakalım. Birçok insan Pikachu'nun kuyruk ucunun siyah olduğunu bilir ama aslında kuyruğu tamamen sarıdır. Artık Mandela etkisini biliyoruz. Peki sen de mi Brütüs sözünün Mandela etkisine dönüşmesini kim tetikledi? 1599 yılında William Shakespeare, Jules Caesar'la ilgili tiyatro oyununu yazarken Sezar'ın bu şekildeki ölümünün yeterli dramatik güce sahip olmadığını düşünüp o ünlü ve unutulmaz "Sen de mi Brütüs" sözünü bir replik olarak oyununa ekledi. Ve böylece tüm dünyanın yanlış bildiği Mandela etkisinin fitilini ateşlemiş oldu. Güçlü bir lider olan Sezar'ın hayatına genel olarak baktığımızda şu sonuçları çıkarabiliriz. İnsan sürekli öğrenmeli, araştırmalı ve elde ettiklerini uygulamalı. Sadece öğrenmek bizi sonuca ulaştırmaz. Aynı şekilde sadece hayal edip ona inanmak da bizi hayalimize ulaştırmaz. Hayallerinize inanmayın. Harekete geçin ve hayallerinizi yaşayın. Sezar buraya kadar olan kısmı çok iyi uygulamış bir liderdi. Fakat bir hata vardı ve belki de hayatına mal olan şey yaptığı bu hataydı. İyi bir liderin her zaman kendisini güncel tutması gerektiğini ve rehavete kapılmaması gerektiğini söylemiştik az önce. Roma'nın yönetimini eline alan Sezar, evlatlık oğlu Brütüs ve bazı senato üyelerinin kurduğu tuzağı belki de rehavete kapıldığı için öngöremedi. Bu nedenle her zaman öğrenmeye devam edip kendimizi güncel tutmamız aslında bir ölüm kalım meselesi kadar önemli bir sonucu etkileyebilir. Sonuç olarak insanlık tarihindeki önemli kişilerden olan Sezar'ın elde ettiği bu büyük başarısını borçlu olduğu şeylerden biri onun sürekli olarak kendisini eğitmesiydi. Fakat Sezar sadece öğrenmiyordu. Öğrendiklerini uyguluyordu. Bu davranışının sonucunda hayaline kavuşarak elde ettiği şey ise insanlık tarihinin en büyük imparatorluklarından birini yönetmekti. Roma yönetimini eline alan Sezar, Senato tarafından ebedi diktatör anlamına gelen Diktator Perpetuus olarak adlandırıldı. Sezar daha sonra bir grup senato üyesi tarafından öldürüldü. Korkaklar gerçek ölümlerinden önce defalarca ölürler diyen Sezar, korkaklar gibi defalarca ölmemiş, sadece gerçek ölümü tatmıştı. Artık genel anlamda Sezar'ın hayatını biliyorsunuz. Son olarak üzerine düşünmenizi istediğim Sezar'ın bir sözünü paylaşıyorum. Tuhaf ve anlamını bilmediğiniz kelimelerden, denizde kayalıklardan kaçar gibi kaçın. Peki sizin batmamak için kaçmanız gereken kayalarınız neler?